Hoş geldiniz arkadaşlar. BABİL SÜRÜCÜ KURSU'nun motosiklet eğitim detaylarını anlatacağız size şimdi. Motor hakkında bilgi vereceğiz. Sınavda ne yapacağımızı anlatacağız. Eğitimde de ne gerçekleştireceğimizi, neyi antrenmanlayacağımızı, motorumuzu tanıtacağız. Parkurumuzu ve trafik uygulamamızı anlatacağız. Hemen vakit kaybetmeden motor hakkında detaylı bilgileri verelim. Motorumuz görüyorsunuz. Bajaj Pulsar 150 kırmızı renkte motorumuz. Albenisi de güzel. Bajaj Pulsar 150 cc motorumuz. Sınavda motor hakkında teknik bilgiler soracak ve aksamlar soracak. Bunları bilmemiz şart ve normal hayatta da bu teknik bilgiler ve teknik aksamları kafamızda oturtalım ki zorlanmayalım motor hakkında. Dediğim gibi motor Bajaj Pulsar 150 cc, 5 ileri vites, hava soğutmalı motorumuz. Sınavda teknik aksam ve bilgiler sorduğu zaman motorumuzun stop lambası burada. Fren sıktığımızda aşırı bir kırmızı renk yanıyor. Hemen sinyaller, sağ sol sinyal. Bu tarafta yolcu ve yine yolcu ayaklığı iki tane. Hemen sürücü ayaklığı. Vitesimiz burada. 5 ileri vites bu. Vites en alt birinci vites. Yarım yukarı boş, küçük bir hareket var orada. Yarım yukarı 2 oluyor. 3, 4, 5. Sıralı sistem ilerliyor. Yan ayaklığımız var burada. Yan ayaklığımız. Motor bu şekilde yan ayaklıkta duruyor. Hafif eğimli bir şekilde. Bir de orta sehpamız var. Orta sehpada da uzun süreli motor duruşlarında, park edişlerimizde geçerli. İki tekeri de yerden kaldırdığı için daha bir organize bir şekilde duruyor şu şekilde. İndirirken de böyle yan ayaklığımızı açıyoruz, yine koyduk. Hemen sınavda sorulacak sorulardan kesin akü koltuğun altında, selenin altında. Yakıt deposu bu tarafta. Benzinimizi buradan koyuyoruz. Anahtarımız da var burada. Öbür tarafa geçtiğimizde yine yolcu ve sürücü ayaklığı. Arka fren hemen ayağımızın altında. Arka fren önemli. Frenimizi hep bundan yapacağız. Ön fren argümanını fazla kullanmayacağız. Arka fren durmaya ve yavaşlamaya yarıyor. Bir de motoru düzler, stabil etmeye yarar. Önemli bir aktivasyonu var motor sürerken. Şurası ayak marşı. Akü olmadığı zaman bundan çalıştırabilirsiniz. Hemen böyle motor bloğumuz. Yağımız onun içinde mevcut. Yağı buradan koyuyoruz.
Şu hemen camlı bir pencere var. Oradan takip ediyoruz. En altta da göremediğimiz bir tahliye civatası var. Onunla fazla yağ eksiltebiliriz veya yağ değişimini orayla yapıyoruz. Egzoz altta en dipte gözüküyor. Burada silindirimiz var. Hava soğutmalı motor. Soğutmayı havayla yapıyor. Silindirimiz, üzerinde bujimiz var. Buji ateşlemeye yarıyor. Geçtik direksiyona. Direksiyon değil de gidon bağlama kavramı daha doğru. Gidonumuz burası. Gaz pedalı hemen sağda. Gaz pedalı. Ön fren. Eğitimde ve sınavda fazla kullanmayacağız ama önemli, bilmemiz lazım. Hemen altında el marşı var. Şu. Burası elektrik kontağı. Start stop, elektrik kontağı. Bununla kapatıp açabilirsiniz. Bu tarafta hemen gidonumuzun sol tarafında debriyaj mevcut. Debriyaj. Yanında far grubu olan selektör. Uzun kısa sağ sol sinyalimiz. Sinyalimiz burada. Sinyal şu şekilde kapatılıyor. Ortaya basıp kapatıyoruz. Yani aramanıza gerek yok şu şekilde. Ortaya basınca kapanıyor. Kornamız hemen dibinde. Kontağımız şu şekilde açılıyor. Şöyle kilitleniyor. Direksiyonu sola çevirdin. Anahtarı da sola aldıysan kilitleniyor. Boşu şu. Kontağımız açıldığında da elektrik geldi motorumuza. Gösterge panelimiz. Gösterge panelimizde sağda sıfır olan hız göstergesi. Hemen dibinde kilometre sayacı var. Burada benzin göstergesi. Burası devir saati. Bu devir saati kırmızılar var. Oraya gelince yani bayağı yükseltmiş oluyoruz devrimizi. Kesmemiz gerektiğini anlatıyor. Şurada da sarı ikaz verince o kırmızıya geldiğimizi, aşırı motora yüklendiğimizden bahsediyor. Burada motorun Bajaj amblemi var, logosu. Hemen sonunda yağdanlık göstergesi, yağ basıncı göstergesi oluyor bu. Burada akü göstergemiz, yanında uzun kısa farımız, hemen yeşil yanan vitesimiz boş, yanında yeşil çakan sinyalimiz, sinyal göstergemiz. Burada dikkatli olmamız lazım. İkisi birbirine bağlı. Sağ sinyal verseniz de ora gösteriyor. Sol sinyal verseniz de iki taraflı gösteriyor. Bu aslında küçük bir detay ama önemli. Çünkü sinyal hatası sınavda affetmiyorlar. Bir tane sinyal hatanız bile bırakıyor. Hemen ön tarafımızda da farımız var zaten.
Motorumuz bu şekilde. Tanıtım videomuz bu. Motora sınav değil de eğitim olarak başlarsak motora sol taraftan binmeyi tercih edeceğiz her seferinde. Sol taraftan binerken dizimizi kırmamız önemli ve selenin en düşük yerinden binmemiz şart. Çünkü arka ayağımız temas eder, problem yaşayabiliriz. Şöyle hocama emanet edeyim. Binerken sol taraftan yakın, selenin en düşük yerinden dizimizi kırarak bindik. Ayaklıktan kurtarıp kendi ayaklarımızı kullanacağız. Artık motor bizim balans ayarımızda, motoru biz yüklendik. Binerken motoru balansta tutmanın yolları dururken ayaklarımızın yere teması ile ilgili. Yani ayaklar önemli argüman. Motor sürerken ayakların önemli yeri var. Dururken, kalkarken veya vites değiştirirken ayaklarımızı kullanacağız. Fren yaparken. Onun için ayakların işlevi bu. Yön verirken bakış ve kalçalarımızla motor yatırarak, sürüşte ise gaz ve debriyaj ayarı önemli. Kollarımız serbest olmalı onun için. Gaz ve debriyaj ayarını kollarla yapacağız ki daha sürüş tekniğini oluşturabilelim, daha teknik sürebilelim diye. Budur motorumuz. Binişimizi öğrendik. Şimdi de nasıl çalışır, nasıl gaz verilir ve debriyaj ne işe yarar onları anlatmaya çalışayım. Çalıştırırken boş vites önemli. İlk motora bindiğimizde gösterge panelinde boş vitesini arayacağız. Eğer boş yanıyorsa zaten hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Direkt el marşıyla münasebet kurup çalıştırıyoruz. Evet, geldi motorumuz. Çalıştırma şu şekilde, tekrarlayayım ben. Bundan kapatıp açabiliriz. Boşta bir saniye basılı tutuyorum. Sonra gaz veriyorum. Hafif bir gaz. Gaz verirken bilekten kollarımızı kırmadan gaz vermeye çalışacağız. Sürüşte gaz önemli. Denge ve balansımızı ve tempomuzu yakalayacak en büyük argüman gaz. Hızımız. Debriyaj önemli. Dur kalklarda tam debriyaj. Vites değiştirirken tam debriyaj ve manevralarda yön değiştirirken yarım. Vakit kaybetmeyelim ve daha teknik bir sürüş uygulayalım diye bu. Yarım debriyaj şurası. Kavrama noktası araçta da vardır ya, rampalarda falan kalırken hafif debriyajla sıyıra sıyıra ilerleriz ya, onun gibi düşünün. Önemli onun için. Gaz antrenmanı yaptım. Debriyajın ne işe yaradığını algıladım. Balansta durmayı biliyorum motorda. Şimdi bunun ardından sürüşümüze başlayacağız zaten. Hocamdan kaskı alayım. Parkura geçeceğiz. Şimdi sınavın ilk iki tekniğini uyguluyoruz. Birincisi motor hakkında sorulardı. İkincisi ise parkurda istenilen kurallarla motor sürmemiz. Kaskımızı tabii takıyoruz, dizliklerimizi takıyoruz. Ondan sonra sürüşümüze geçiyoruz. Hadi bismillah.
Evet. Aldım motoru. Şimdi debriyajı tam sıkıp önce birinci vitese geçeceğiz. Yarım aşağı vuruyorum. Birinci vitese geçmiş oldum. Kalkarken debriyajla münasebetimiz önemli. Yavaş yavaş bırakırken tekleme noktasını buluyorum. Burada tekliyor. Hafif gazı doldururken 2 metre sonra ayaklarımı kaldırıyorum. Hadi başladık. Evet, ilk ısınma turumuzu yaptık. Bu süreçte ayaklarımız yere değmeyecek. Şimdi parkura başlayalım.
Sınav ısınma turuyla başlıyor değil mi hocam?
Evet, ısınma turuyla başlıyor. Ondan sonra bir tur ısınma turu yaptıktan sonra parkurlara başlayacağız. İlk ünitemiz slalom, ikinci ünitemiz 8, 3, sarı çizgi, denge çizgisi olan. Sonra mavide dönüp U dönüşü çekip zaten parkuru yerinde izlediğinizde göreceksiniz şeklini. Mavi çizgide hızlanacağız, kırmızıda yavaş. Sonra engel çizgimiz var. Sonra yeşille beraber bitireceğiz. Başlıyorum ben.
Başlayalım hocam.
Evet, anlatarak devam edelim.
Arkadaşlar ilk turu attıktan sonrasında artık dubaların arasından geçmemizi isteyecekler. Slalom yapacağız yani. Şimdi hocamızın yaptığı gibi. Eğer burada dubalara çarparsanız sınavdan kalırsınız. Şu şekilde kırmızı çizgilerin içerisinden geçerek 8 çizmemiz gerekiyor. Tıpkı hocamın yaptığı gibi. Çizginin üzerinden gitmemizde bir sakınca yok ama çizgiyi taşırırsak yine sınavdan kalırız. Geçtikten sonra hemen önümüzde mavi çizgi var. Bu mavi çizgiyi geçiyoruz. Çizgileri takip ediyoruz. Kırmızı olan yerde frene basıyoruz ve tekrardan dönüyoruz. Çizginin tamamen üzerinden gitmemizin bir zorunluluğu yok. Ama genel eksiyetiyle çizgimizde gidiyoruz ve kırmızı olan yerde duruyoruz. Sınavımız bittiği an, yani bu alandaki sınavımız bittiği an ayağımızı yere koyabiliriz.
Evet. Alanda manevra kabiliyetimizi denetlediler şu anda. Bitirdik burayı. Bundan sonraki süreç ise dışarıda trafiğe uygunluğumuz, trafiğimizi denetleyecek ve can güvenliğimizi denetleyecek. Bundan sonraki videomuzda trafik uygulamasını canlandıracağız. Herkese teşekkür ederim.